Merhaba arkadaşlar, ShumiShumiHobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barbie bebeklerimiz için çok güzel bir pantolon yapacağız. Şöyle açık bir renk seçtim ben ve ipim gerçekten normal derecede, derecede incelikte ve onunla ilgili olarak hemen şöyle yine aynı tulibin üç numara bir nokta yetmiş milimetre, evet aldı nihayet, bir nokta yetmiş milimetre olan tığını kullanacağım. Ve otuz dört zincir ile başlıyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Evet, otuz dört adet zincirimizi çektik. Hemen tığımızı, ipimizi doluyoruz. bir, iki atlıyoruz. Üçüncü zincirden itibaren ikili trabzan yapmaya başlıyoruz. Tüm çektiğimiz zincirler boyunca ikili trabzan yapacağız. otuz iki adet ikili trabzan yapacağım. Ee, sıra sonuna kadar. Sonra tekrar hemen karşınızda olacağım. otuz iki adet ikili trabzanımızı yaptık. Hemen ikinci sıraya geçerken iki adet zincirimizi çekiyoruz ve arkasını çeviriyoruz. Şimdi yine ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Fakat e, bu sırada başta ve sonda dördüncü ve yedinci deliklere iki adet ikili trabzan yapacağız. Bakın şimdi üç tane yaptım ve dördüncüyü yapacağım. Hemen dördüncüye bir ve aynı deliğe batarak iki adet ikili trabzan yaptım. Ve devam ediyorum. beş, beşinci delik, altı ve yedinci deliklere de, yedinci deliğe de hemen ikili trabzanımı yaptım. Hem beşinci, pardon, hem dördüncü deliğe, neredeyim ben? Evet. Hem de yedinci deliğe iki tane ikili trabzan yaptık ve başa kadar, pardon, sona kadar gidiyoruz şimdi. Sonda da aynı işlemi yapacağız. Yani sondaki dördüncü ve yedinci deliklere de aynı şekilde iki adet ikili trabzan yapacağız. Sıra sonunda tekrar görüşeceğiz. Evet, sıranın sonuna geldik. Bakın şurası yedi ve gördüğünüz gibi tek deliğe iki adet yapılmış ve bu da dördüncü olan yine tek deliğe iki adet yapılmış ve diğerler, diğer deliklerde birer adet yapılmış. İki tane zincirimi çektim. Hemen arkasını çeviriyorum. Bu sefer de sadece sekizinci deliğe başta ve sonda sekizinci deliğe iki adet ikili trabzan yapıyoruz. Diğerlerine bir adet ikili trabzan yapıyoruz. üçteyiz şu anda. dört, beş, altı, yedi ve sekizinci deliğe geldik ve sekizinci deliğe bir, iki adet ikili trabzan yapacağız ve sıra sonuna kadar sekizinci deliğe gelene kadar sondaki sekizinci deliğe hepsine birer adet ikili trabzan yapacağız. Üçüncü sıramızın sonuna geldik ve burada da yine sıra sonunda sekizinci deliğe neredeymiş o bakalım. Şöyle bakın, iki adet yaptık. Hemen sıra sonunda bir iki adet ikili trabzan yapacağız ve bu sırada da hepsine tek ikili trabzan yapmaya devam edeceğiz. Dördüncü sıramızın sonuna geldik. Artık iki ucu birleştirmenin zamanı geldi. Hemen diğer uçtaki en uçtaki başağın altından geçiriyoruz arkadaşlar ve pardon, şunun burada tarafta olması lazım. Altından geçirelim. Hemen çekiyorum bakın ipi kaydırma işlemi ile diğer e, ilmeğin içinden de geçiriyorum. Şimdi buraya bir adet zincirimi çektim. Şimdi artık diğer tarafta yani orta kısmını bulmanın zamanı geldi. Kaydırma işlemiyle birleştirdik ve bakın şu iki kenarı birbirine paralel olacak şekilde tuttuk. Tuttuktan sonra gördük ki bunun ortası burasıymış. Bakın şöyle yapıyorsunuz. İkisini birden hemen şu arkası olacak çünkü arka taraf olacak ve ön tarafta hemen en uçtaki Kenardan tutuyorsunuz. Tuttuktan sonra şöyle yine kaydırma işlemiyle hemen ortasını buluyoruz. Ortasını bulduktan sonra şöyle geriye çeviriyoruz ve diğer tarafa doğru bir iki ilmek kaydırma işlemi yapıyoruz. Şu bir. Bir dakika, neredeyim ben? Heh. Evet. Şu iki. Hemen şöyle bunu da kaydırıyoruz. Pardon, bir dakika, öldü. Evet, şimdi şuradan bir zincirimizi aldık. Hemen bir sonraki delikten geçirip buraya bir kaydırma işlemi yaptık. Daha sonra bir deliğimiz daha var. Oradan da bir kaydırma işlemi yaptık ve en son en ucuna batırıp en ucuna batırıp evet, tekrar son olarak bir kaydırma işlemi yaptık. Şimdi burada bir iki zincir çekiyoruz ve buradan itibaren ikili trabzan yapıyoruz. Öncelikle hemen altında bir delik var mı bakalım. Varsa direkt evet şurası bir iki ve yanındaki hepsine birer adet ikili trabzan yapıyoruz. Bacağın bir tanesini yapacağız. Evet. Pardon, bir tane atladık. Heh.
Evet. Şimdi bakın. Ee, şimdi kaydırma işlemi yaptığımız bölüme geldik. Burada bir, iki tane yapıyorum. Ve bir sonrakine geçiyorum. Evet. Ve en son şuraya geçeceğim. Evet. Şimdi artık iki ucu birleştirebilirim. Ve birbirinin üstünden kaydırıyorum. Hemen bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum ve aynı şekilde önce en alt dibindekine baş, dibindekinden başlıyorum. Hepsine yine ikili trabzan yapıyorum. Tüm bacak çevresi boyunca önce bir bacağı yapacağız. Daha sonra diğer bacağı işleyeceğiz. Toplam sekiz sıra bu şekilde bacağı uzatacağız arkadaşlar. Hepsine ikili trabzan yaparak toplam sekiz sıra uzatacağız ve kaydırma işlemiyle bacağımızı birleştirip üç sıra yukarıya doğru üç adet yukarıya doğru zincir çekip yükselterek yine geçeceğiz. Bakın tekrar başa döndüm. Başta hemen aynı işlemi yapacağım. Kaydırma işlemiyle birleştireceğim. Ve bir, iki, üç yapıp tekrar devam edeceğim. Herkese tekrar merhaba. altı sıra yaptıktan sonra tekrar geriye döndüm. Ve bu altı sıradan sonra ne işlem yapacağımızı bakın şurada sol tarafta görüyorsunuz. Ee, yavaş yavaş artık azaltmalar yapacağız sizlerle. Şimdi şu anda şuradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şuradayız. Artık buradan itibaren çok az bir e, yolumuz kaldı. Yavaş yavaş azaltacağız.
Hemen bebeğimizden çıkartalım ve yedinci sıramıza geçelim. yedinci sıramızda artık dediğim gibi bu kadar bolluk yeter bize ve biz bunu artık yavaş yavaş azaltacağız. Hemen yine bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Şimdi burada tığıma ipimi doladıktan sonra birinci deliğe hemen birinci deliğe batım, batıp ilk bölümü çekiyorum yukarıya. Ama tamamlamıyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Hemen ikinci deliğe de batıyorum aynı şekilde. İpimi çekiyorum yukarıya ve onu da birinci bölümünü tamamlıyorum. Şu anda tığımda iki, şu zincirli bölümü saymayın. İki tane ilmek var sayılır. Hemen ikisini birden toparladım ve bağladım. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. üç ve dördüncü delikleri. Hemen üçüncü deliğe batıyorum. Yukarıya çıktım. İlk ikisini aldım. Birinci bölümü tamamladım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Hemen dördüncü delikten ipi yukarıya çektim. Birinci bölümü tamamladım. Bakın iki tane var şu anda gördüğünüz gibi ve ikisini birden çektim. Şu anda iki ip, yani iki ilmek eksiltmiş oldum ve diğerlerini normal ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. yedinci sıranın sonuna kadar geldim. Yine ilk en üstteki başağın altından ipimi geçiriyorum ve diğer ipin içinden de geçiriyorum ve biraz sıkıyorum. Buradan itibaren yine üç adet zincirimi çekiyorum ve sekizinci sıranın hepsine ikili trabzan yapacağım. Hiç eksiltmeden hepsine ikili trabzan yapıyorum ve dönüyorum. sekizinci sıranın da sonundayım. Şimdi ben sekizinci sıra diyorum arkadaşlar. Bakın şuradan itibaren başlıyorum saymaya. Bunun üstündekileri saymıyorum. Yani birleştirdiğimiz noktadan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi de bitirdik. Hemen e, iki ucu tekrar birleştirelim.
Ve bir, iki, üç adet zincirimizi de çekelim. Şimdi bu sırada yine eksilteceğiz iki adet. Yani birinci ilmeğe batacağız, toplayacağız yarısını. İkinci ilmeğe batacağız, yarısını toplayacağız. Sonra hepsini bütünden toplayacağız. Yine üç ve dördü de aynı şekilde. üç ve dördü de aynı şekilde eksiltiyorum ve diğerlerini normal şekilde ikili trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Evet, dokuzuncu satırımızın sonundayız. Yine en üstteki başağın altından ipimizi kaydırarak geçiyoruz, çıkartıyoruz yukarıya ve iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu bölümde yine hepsine tek ikili trabzan yapacağız sıra sonuna kadar ve karşınıza geleceğiz. onuncu sıramızı da bitirdik arkadaşlar. onuncu sırada da hemen üstten topluyorum kaydırma işlemiyle bir, iki, üç yapıyorum. on birinci sırada bir adet eksiltme yapacağım. Bir topladım. Bir daha topladım. Yani sadece bir ve ikidekileri eksilteceğim. bir ve ikiyi birlikte öreceğim. Diğerlerini normal bir adet ikili trabzan yaparak bu sırayı da bitireceğim. on birinci sıranın sonundayım. Hemen yine kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. bir, iki ördüm. Ve on ikinci sıradayım. on ikinci sırada hepsini bir adet ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Şimdi on üçüncü sıradayız. on üçüncü sırada yine iki adet eksilteceğiz. bir, iki, evet, bunu bir eksilttim. Hemen yanındakini de aynı şekilde. Evet. Diğerlerini normal şekilde ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. on üçüncü sıradayız. on üçüncü sırada hepsini tek örüyoruz arkadaşlar. Hepsini bir adet ikili trabzan yapıyoruz sıra sonuna kadar.
on beşinci sıradayız şu anda. on beşinci sırada yine iki adet eksiltme işlemi yapacağız. Hemen altındakine, yani bir ve ikiyi birlikte örüyorum. üç ve dördü de aynı şekilde birlikte örüyorum. Ve diğerlerini de tek örüyorum sıra sonuna kadar. Artık çok az kaldı zaten. Son iki sıramız kaldı veya son üç. Evet, şimdi on altıncı sıraya geldik. on altıncı sırada yine hepsini tek örüyoruz. Birleştirelim. Ve bir zincir, iki, üç zincirden sonra, sonra hemen hepsini tek örüyoruz. on yedinci sıradayız. on yedinci sırada hemen iki eksiltme işlemi yapacağız yine. Artık bu son eksiltmemiz arkadaşlar. Hemen bir altındakini yine bir ve ikiyi beraber örelim. Ve üç ve dördü de aynı şekilde beraber örelim. Şöyle. Ve ondan sonraki ilmekleri sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağım. Ve bir üst sırada da hemen hepsine birden tek ikili trabzan yapıp bu bacak bu bacağın örülmesini de bitiriyoruz. Son ilmeği, son ikiymiş pardon. Ve son ve son satıra geldik. Hemen yine bir üsttekiyle birleştiriyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim ve hepsini ikili trabzan yapacağım son defa. Artık çok az ilmeğimiz kaldı zaten.
Şöyle. Evet. Bu satırımızı da son iki, son bir diyoruz ve bitiriyoruz. Yine en üstteki satırla birleştiriyoruz ve hepsine kaydırma işlemi yapıyoruz uçlarına. Uçlarına kaydırma işlemi yapıyoruz. Başa geldik sanırım, değil mi? Evet, başa geldik. Hemen kesip ipimizi güzelce saklıyoruz. Şöyle şuradan itibaren hemen hop geçirdik. Şöyle yine içinden geçirelim. Evet. Ve ipimizi içeri alarak saklayacağız. Evet. İçeri alarak saklayacağız. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Şimdi hemen şu bölümü yapacağız arkadaşlar sizlerle şimdi de. Hemen şuradan ipimizi tutuyoruz ve hepsine sık iğne yapıyoruz. Tüm şu çevresi boyunca beline ve şu sırtına, her yerine birer adet sık iğne yapacağız.
Diğer taraftan da arkadan ipimi toparlıyorum. İçine alıyorum. Temiz bir iş olması için. Tüm beli boyunca bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Farklı bir renkte de yapabilirsiniz. <clears throat> Kemer şeklinde durmasını isterseniz hani zıt bir renkte de yapabilirsiniz. Evet, köşeye geldik. Köşeye bir iki adet sık iğne yapalım ve dönüşü sağlayalım. Tüm V boyunca yine sık iğne yapıyoruz. Evet, şimdi bütün çevresi boyunca sık iğnemizi yaptık. Onun üstüne de hala yapmaktayım. Ee, kaydırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kaydırma işlemi yaparken de şuradan bir ilmek açtım. Yani kaydırmanın şurasına kadar geliyorsunuz. Ben dört tane zincirimi çektim. dört zincirden sonra bir tane delik atlayarak kaydırmaya da devam ediyorsunuz. Bu şekilde ilmek açmış oluyorsunuz. Tekrar yine köşeli, e, kenarları boyunca kaydırma işlemimi yapıyorum ve artık tamamen bu pantolonu bitirmiş oluyoruz.
Hemen karşısındakine geçelim. Güzel bir pantolon oldu. Birazcık bol olması güzel. Hani tight gibi değil, şalvar pantolon tarzında bir pantolon oldu. Rahat giyilebilen bir pantolon. Evet, sonuna geldik. Zaten burada başlamıştım. Hemen en sondakinden yaparak kesiyorum. Evet, bakın arkası bu şekilde. Şuraya bir tane hemen düğme dikeceğim. Şunu da hemen içeriye aldık mı? Evet, pantolonumuz gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Şimdi hemen e, bluzumuza geçiyoruz.